Evet, yere çitos attık. Doritos. Açlığınızı yatıştırır. Baştan karaların vazgeçilmezi Doritos. Açlığını yatıştırmak isteyen bütün baştan karalar Doritosları topluyorlar ağacın dibinden. Bakın sırayla geliyorlar. on tane baştan kara var burada rahat. Gelip gidiyorlar bakın. Hepsi yerde toplayıp kaçıyorlar. Hepsi nasibine. Maşallah. Bakın çok güzel kuşlar. Kenardan kenardan geliyor. Hop alan, alan gidiyor nasibine. Ağacın dibinde köşede soldakiler var. Sağdan geliyor. Hop. Hoppa. Geliyorlar sırayla geliyorlar. Pike yapıyorlar hepsi. Yaklaştıralım bir de öyle bakın. Bakın ağacın dibinde Doritos geliyor. Hop.